Kolay gelsin.
Sağ ol ablam.
Kamera seni görünce beni falan unutuverdi.
Oo, teşekkür ederim.
Görüverdi. Ama
Tamam, biz bu balığı kendimiz ırıbını öreriz. Kendimiz denize bayanlar, erkekler atarız.
neyini öreriz? Irıbını.
Irıp böyle ağını örüyoruz.
Yani ağını. Biz ona ırıp mı diyoruz burada?
Örüyor. Biz burada, ben yaşlıyım, ırıp diyorum.
Sen yaşlı mısın?
Yaşlıyım be.
Tövbe bismillah. Yaşını da sormam, bir adını soru vereyim yeter. Adın neydi?
Adım Dudu, Dudu Koyak.
Ha, Dudu abla, sen kendine yaşlı diyorsan ötekiler bizler yandık. Şimdi bu sazanı pişiriyoruz. Sazanı pişirirken nelere dikkat etmek lazım?
Ya sazanı pişirirken böyle ıslak atmayacaksın yağa. Ya bir, ya ikincisi fazla yakmayacaksın.
Bir, iki,
Böyle taze yiyeceksin.
yakmayacaksın. Kıpkırmızı olacak, nar gibi.
Kıpkırmızı olacak, nar gibi olacak. Afiyetle yiyeceksin.
Ya önce Dudu ablanın elinden olacak. Çünkü bu sevgiyi nerede bulacak? Ben dumandan da nasibimi aldım, kaçacağım gayrı.
Ya. Ya onun en değerli, kıymetli şeyi bu. Gözlerden yaş getirmesi lazım. Yörüğün tadı bu.
Ya işte sende durum nedir bilmiyorum, ben geleneği yerine getir. Gözümden yaş geldi. Ben şu bölümü hak ettim bak.
Tamam, afiyet olsun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ellerine sağlık Dudu ablacığım, sağ olasın.
Tamam, teşekkür ederim. Her zaman bekleriz, buyurun gelin.